Sevgili seyirciler, yağmurlu günde Honda H R V'nin lansmanındayız. Honda Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Bülent Kılıçer'le gündemi değerlendireceğiz. Sevgili seyirciler, yağmur olduğu için Bülent Bey araç içinde röportajımıza devam edeceğiz. Bülent Bey, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. E, bize biraz kısa araçtan bahseder misiniz?
Vallahi bu deneyim ilk, benim için ilk olacak bu arada. Araç içerisinde ilk defa <laughs> böyle bir şey yapıyoruz bu arada. Ee, biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında H R V'yi biz ilk yollarda gördük. Bu üçüncü nesil. Ee, bir öncekinden sonra. Ama komple değişen bir araç var karşımızda.
Evet.
Bir öncekiyle karşılaştırıldığında hem donanım anlamında hem tasarım anlamında hem de teknoloji anlamında yepyeni bir araç duruyor karşımızda. E, detayları daha önceden de sizinle konuştuğumuz, paylaştığımız gibi baştan aşağı yenilenen ve ki motoru da hibrit bir motor.
Evet.
Aslında bu elektrikli araçlardan önceki hibritten bahsediyoruz. E, ve, e, aracın sloganı da, mottosu da hayattan daha fazlasını iste. Hem bu konfor, konfor anlamında, hem tasarım anlamında, hem de donanım anlamında her türlü standart, e, donanımı sağlayan bir araç.
Peki şu an satış hedefi nedir?
E, aslında doğrusunu isterseniz yaklaşık biz, e, üç bin beş yüz dört bin adetlik bir satışı çok rahat yapabilir diye düşünüyorduk. Ancak malum günümüzde yaşadığımız işte problemler, özellikle çip krizinden dolayı maalesef üretimi belli bir noktaya kadar kesmek zorunda kaldık.
Evet.
Şu anki hedefimiz de iki bin adet.
Peki şu an e, gündem Rusya-Ukrayna krizi. Bununla ilgili nasıl gelişme olacak?
E, merakla takip ediyoruz ama sabah kalktığımızda maalesef böyle bir durumla e, karşı karşıya kaldık. E, tabii bu bizi nereye götürür şu an herkes için büyük bir soru işareti. Ben haberleri buraya gelirken yol boyunca dinlediğimde gerçekten ürkütücü noktalara gelmiş durumda. İnsanlar ölmeye başladı.
Maalesef.
Fiziki bir savaş çıktı. Bunun iki şekilde etkisinin olabileceğini düşünüyorum işimize. Bir tanesi doğrudan etki, yani döviz kurlarının yukarı doğru gitmesi ki hali hazırda yaklaşık bu röportajı yaptığımız e, anda bile yaklaşık düne göre yüzde üç buçuk dört civarında yukarı çıkmış durumda. Bu tabii ki araç fiyatlarını ileriki dönemde negatif anlamda etkileyecektir. İkinci bir konuda biliyorsunuz e, Türkiye ve Rusya birbirine sınır iki tane ülke.
Evet.
Ukrayna'la da çok yakın ilişkimiz var. Hem ticari anlamda hem de özellikle turizm anlamında çok ciddi beklentilerimiz olan bir ülkeydi ki e, biraz daha datavari konuşacak olursak e, Türkiye'ye gelen özellikle Ege ve Akdeniz için konuşuyorum. Her üç e, turistten bir tanesi Rusya'dan geliyordu. Bu anlamda tabii ki negatif bir etkisi olacaktır. Bunun da dolaylı olarak satın almaya e, ve e, oradaki özellikle insanların e, gelir seviyesinin aşağı çekilmesine sebep olacaktır. Bu da tüm ekonomiyi negatif olarak etkileyecektir.
Peki şu anki doların bir anda artması e, bu lansman fiyatına bir etki yaratacak mı yoksa daha sonraki fiyata mı etkileyecek?
E, lansman fiyatına herhangi bir şekilde etkisi olmayacaktır. E, artık olan oldu. Biz bunu mümkün olduğunca sineye çekip bundan sonraki süreci de yakından takip edeceğiz. E, tabii şey de çok önemli. Umarım bundan sonraki süreçte dolar kuru tekrar e, başladığı noktaya geri döner, stabil bir hale alır ki iki iki buçuk aydan beri belli bir noktada tutunmuştu. Bu seviyeler e, fiyatlarda herhangi bir değişiklik e, yaşatmayacaktır ama şu an bulunduğumuz seviye maalesef bizi zorlayacak fiyat anlamında. İleriki dönemde dediğim gibi yakından takip edip ona göre biz de mecburen e, gerekli adımları atmak zorunda kalabiliriz.
Peki kredi e, faiz oranları ile ilgili ne diyeceksiniz?
Biliyorsunuz burada e, birkaç gün önce bir e, açıklama yapıldı, revizyonlar var. Özellikle kredi kullanım miktarları ve vade e, süreçleri biraz daha artırıldı. Bu çok pozitif. Ancak gelin görün ki ülkemizde hala kredi faizleri, faiz oranları çok ciddi şekilde yüksek. Bu faiz oranlarının aşağı çekilmemesi durumunda ben çok fazla buraya talep olacağını düşünmüyorum. Biz Honda olarak Honda Finans çatısı altında buradaki faiz oranlarını belli bir noktaya kadar çekmeye çalışıyoruz. Bu tabii birazcık finansal kaynaklarla alakalı olan bir şey. Bundan sonraki süreç içerisinde de özellikle e, kredi kullanmak isteyen müşterilerimize bu noktada yardımcı olmaya çalışacağız.
Ama ne kadar oluruz, ne kadar bu e, faiz oranlarını aşağı çekebiliriz? Orası birazcık ileriki dönemdeki faiz oranları, normal faiz oranlarının geldiği noktayla alakalı olacak.
Peki bankalar da biraz sanki kredi işini zorlaştırdı. Size de bununla ilgili bir e, talep geliyor mu?
Aslında evet, geçmiş yıllarla karşılaştırdığımızda kredi kullanım oranlarında yaklaşık yüzde otuz otuz beş civarında bir düşüş söz konusu. Bunun da sebebi risk primi tabii bankaların da ciddi şekilde artmış durumda. Bu risk primi aşağı inmediği sürece kredi kabul oranında da ciddi bir şekilde iyileşme açıkçası ben kendi adıma beklemiyorum. E, buranın aşağı çekilmesi ancak bu jeopolitik ve kurdaki dalgalanmanın belli bir noktaya kadar gelmesiyle olabilecek bir şey. Yani çok özetle bir güven ortamının tekrar geriye gelmesiyle oluşabilecek bir durum. Orada da dediğim gibi birazcık jeopolitik ve finansal risklere bakıp ona göre tahmin ediyorum herkes kendisini güncelleyecektir.
Peki son bir soru daha soralım. E, Honda'nın e, tedarik sorunu var mı?
Şu an için herhangi bir problem yaşamıyoruz. En azından yüzde beş pazar payını biz lanse ettik zaten. Bu yüzde beşlik pazar payını dikkate aldığımızda bundan sonraki dört aylık adetlerimiz fixlendi. Orada herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü üretim parçaları da burada fixlenmiş durumda. O anlamda ben özellikle Tayland'dan ithal ettiğimiz, Japonya'dan ithal ettiğimiz modellerimizle ilgili herhangi bir problem görmüyorum. Ama dört ay sonrası için tabii ekstra bir durum olduğu takdirde biz yine durumumuzu güncellemek durumunda kalabiliriz.
Peki ben de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.